Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine akşam e, dört buçuk beş gibi bir video gelecek. Bu videoyu arkadaşlar kaçırmayın. Bu arada hala abone olmadıysanız abone olup alttan like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yavaş yavaş büyüyoruz bildiğiniz gibi. Hmm, canlı yayınları da açmaya çalışıyorum elimden geldiğince ama YouTube izin vermiyor. Bin abone olmalısın diyor arkadaşlar. Ciddiyim. Ee, İnşallah bin abone kasarız ve canlı yayınlarımız gelir. Bu arada hmm, ya şey Brawl Stars hesap çekilişi de var. Instagram'ım da abi Instagram'da diğer e, Dam'da arkadaşlar yemek yiyeceğiz. O vid- onu videoya çekeceğim arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yine. Akşam dört buçuk beş gibi beklemede olun. Yayın geliyor arkadaşlar. Hepinize kucak dolusu kalplerimi gönderiyorum ve güle güle.